Tamam. Arkadaşlar merhaba. Bugün e, fizik dersiyle alakalı mekanik tekrar yapacağız. Mekanikten, e, kuvvetten başlayacağız. Vektör, kuvvet, bağıl hareket, bağıl hız, hareket konuları var. E, ardından atışlarla alakalı bir şeyler yapacağız. Eğik düzlemimiz var. Hareket grafikleri var. Bunlarla alakalı soru çözeceğiz. E, ilk sorumuzla başlayacağım ben. Bir on on iki soru çözdükten sonra ara vereceğiz. Ardından bir on on iki soruluk daha dersimiz olacak. Orada basit makinelerden, dengeden bahsetmiş olacağım size. Ee, başka nelerimiz var elimizde? Tork var. Torktan sorular çözeceğiz. Tamamen tekrar dersimiz olmuş olacak bugün itibariyle. Size sanıyorum bunlar paylaşıldı. Ee, pekiştirme testi olarak geçiyor. Sorularınız elinizde muhakkak vardır. O soruları beraber okuyup beraber çözmeye çalışacağız. Birinci sorumuz e, vektörle, kuvvetle alakalı, vektörel kavramlarla alakalı. Durmakta olan noktasal bir parçacığa şekil birdeki F kuvvetiyle birlikte aynı düzlemde F bir kuvveti e, uygulanıyor. Bu durumda e, parçacık artı x yönünde hareket ettiği söylenmiş parçacığın. E, F bir kuvveti şekil ikide verilenlerden hangisi olabilir diye sormuş bize. Bir tane kuvvetimiz var zaten. Yani burada F bir kuvvetimiz var. E, F iki F kuvvetimiz var. F bir kuvvetimizi bulmak için yan tarafta başka vektörler vermiş bize. Mesela biz bir vektörünü kullanarak, şuradaki vektörü kullanarak acaba F bir kuvveti bu mudur, bu olabilir mi diye bakabiliriz. F bir kuvveti F kuvvetinin ucuna eklendiğinde bu şekilde cismin hareket yönünün artı x yönünde olması gerekir. Dikkat ederseniz burada başladığı zaman hareket yönümüz kırmızı ile göstermiş olduğum yön, yani eksi x yönü. Dolayısıyla bir dediğimiz vektör F bir kuvveti arkadaşlar olamaz. Onun dışında iki vektör var. Onu kullanıyorum hemen. iki kuvvetini buraya eklediğim zaman o da kırmızı yönde hareketine sebep olur. Yani eksi x yönünde hareketine sebep olur cismin. Bu da bizim için F bir kuvveti olamaz. ikiyi deliyorum. üç numaralı kuvvete bakıyorum. üç numaralı kuvvet arkadaşlar şuradaki kuvvet F birin ucuna eklendiği zaman F ile toplandığında şu yönde hareket edecek. Bakın kesikli çizgiyle çizmeye çalışıyorum. O yönde hareket edecek. Yine artı x yönünde değil. Bakın bunu da eleyebiliriz. Bunları tamamen siliyorum. bir, iki ve üç elenmiş durumda. Bizim elimizde dört ve beş kaldı. Onlara da sırayla bakacağım. Dördüncü kuvvetimizi arkadaşlar kullanıyorum. dört numaralı kuvveti F birin ucuna, F'nin ucuna eklediğim zaman bu kuvvet başlangıçtan bitişe doğru artı x yönünde harekete sebep oluyor. Dolayısıyla bizim için dört numaralı kuvvet olumlu. Yani bu F bir kuvveti olabilir. Aynı şekilde beş numaralı kuvvete bakıyorum. F kuvvetin ucuna eklediğim zaman beş numaralı kuvveti. E, bu kuvvet de bizim için arkadaşlar F'nin ucuna eklendiği zaman artı x yönünde gitmesine sebep olur. Cevabımız o yüzden e, dört ya da beş olmalı. Birinci sorumuzun cevabı arkadaşlar D şıkkı. Tamam.
Ha, Batu, merhaba. Ha, fark etmek zor oluyor böyle. Tamam, hiç sıkıntı değil. Ee, görmek isterdim buradan ama e, göremiyorum. Tamam. <laughs> Tamam. Ee, ikinci soruya devam ediyorum arkadaşlar. Hmm. Yatay sürtünmesiz bir düzlemden bahsetmiş. Durmakta olan bir cisimden bahsediyor. iki M ve üç M kütleli cisimler var. Eşit büyüklükteki, burası önemli. O yüzden e, özellikle şurayı çizmek istiyorum. Bakın eşit büyüklükteki kuvvetler verilmiş. E, F bir, F iki kuvvetleri uygulanıyor. T sürede, şurası da önemli bizim için, altı x kadar yol aldığı söylenmiş. Şekil birdeki cismin diğer cismin ne kadar yol aldığını sormuş bize. E, hemen bakıyorum. F bir kuvveti ve iki M'yi gördükten sonra şunu yazabilirim. F bir kuvveti iki M çarpı A. Bu A dediğimiz birincisinin ivmesi. Bu ivmeyle bizim işimiz ne? İşimiz şu. Ne kadar yol aldığımızı biz ivmeden görebiliriz. Yani ivme ne kadar büyükse o kadar çok yol, yol alıyoruz diyebiliriz. Ee, diğer şekilde F iki kuvveti var. F iki kuvvetinde yazdım. üç M kütlemiz var. Çarpı burada da bir ivmemiz olacak. Aynı ivme değil tabii. Kuvvetler eşit yani. Bu ikisi aynı ya. Ben buraya istediğim sayıyı verebilirim. Mesela altı e, Newton olsun bu kuvvetin değeri. Bunun da altı Newton olsun. E, bu durumda iki kütlemiz varsa buradaki ivmemiz arkadaşlar üç olacak. üç kütlemiz varsa dikkat ederseniz buradaki kütlemiz de e, ivmemiz de iki olacak. Bunu da söyleyebiliriz. Buradan hareketle hemen şunu da hemen belirtelim. E, altı x kadar yol alıyordu birincisi. Yani üç ivmemiz var ve biz altı x kadar yol alıyorsak iki ivme ile giden vatandaş haliyle dört x kadar yol alacak. Şekil ikideki cismin aldığı yol ne kadardır diye sormuştu. Cevabımız C şıkkı olmalı. Üçüncü soru. Şekildeki sürtünmeli yolda cisme etki eden sürtünme kuvvetinin büyüklüğü değişmemektedir demiş. Sabit bir sürtünme kuvvetinden bahsediyor. K noktasından V hızıyla harekete geçen cismin M noktasında hızı V bölü iki. Bakın şuradan geçerken hızının V bölü iki olduğunu şöyle yazalım. Ee, nerede durur diye sormuş. Genelde ben hız zaman grafiği çizerim. Burada sizinle beraber aynı şeyi yapalım. Hız zaman grafiğini çizelim. Ee, şu grafik işimizi kolaylaştıracak. V T grafiği. Tabii cismin belli bir hızı var. İleride bir yerde de duracak. Ee, şöyle bir grafik bize yardımcı olur. V bölü iki olduğu zaman almış olduğu yola dikkat ederseniz bir, e, iki parça yol alıyor. iki bölmelik yol alıyor. Hemen şuraya bir kesik çizgi atıyorum. Şurası V bölü iki olsun. V ile başladık. En sonunda da hızımız sıfır olacak. Burada da arkadaşlar belli bir süre geçti tabii. E, şurada alınan yol, bunu başka bir renkle hemen taramak istiyorum. Şöyle sarıyla göstereyim. Şurada alınan yol aslında bizim için K M arası. Yani burası aslında iki bölmelik bir yol arkadaşlar. Şurası iki bölme. K'dan M'ye kadar geldi. Ne kadar yol aldığını net bir şekilde göstermek için e, siyah kalemle şunları da hemen çiziyorum. Şuraya bir çizgi attım. Buraya bir çizgi attım. Bakın burada bir tane üçgen var. Burada bir tane üçgen var. Burada da bir tane üçgen var. üç tane üçgenlik, üç tane x'lik yol almış ve bu bizim için iki bölme demek. E, ne zaman duracak, nerede duracak diye soruyordu. Bakın hızın sıfır olduğu nokta burası. Şuradaki bölmeye dikkat ederseniz bu da bir tane x bölmesi. Yani biraz daha hareket edecek. Bir x kadar daha yol alacak. E, bu da şu demektir arkadaşlar. E, bu e, iki bölme yol alıyorsa üç x kadar yol e, gittiğinde, üç x kadar alan bulduğumuzda iki bölme kadar yol alıyorsa, x alan bulduğumuzda iki bölmenin üçte biri kadar yol almalı. iki bölü üç bölme yol almalı. Bu bir bölmeden daha az demektir. Yani M'den sonra alacağı yol bir bölme bile değil. Şuralarda bir yerde demek ki hareketimiz tamamlanacak. Hızımız sıfır olacak. O zaman M N arasında diyebiliriz. Bunun için cevabımız A şıkkı olmalı. Dördüncü soru kuvvetlerle alakalı bir soru. Bileşke kuvvetle ilgili. Üç tane kuvvetimiz var. Artı x yönünde on Newton büyüklüğünde bunların bileşkesi olduğunu söylemiş. F iki kuvvetinin büyüklüğü kaç Newton'dur diye soruyor. Ee, F bir kuvvetini o şekilde görünce ben biraz e, yamuk yumuk x, y eksenlerini hemen şöyle parçalarını ayırmak istiyorum. elli üçün karşısında sanıyorum şuradaki bölümde sıfır nokta sekiz olacaktı. Yani burası aslında sıfır nokta sekiz F bir diyebiliriz. Burada da arkadaşlar sıfır nokta altı F bir var. F iki olarak yazdım. Bu da F bir. Ee, bileşke kuvvet bu önemli. Şunu çiziyorum. Bakın on Newton ve artı x yönünde. Bileşkenin artı yönde olması ve on Newton olması isteniyor. Biz de ona göre ayarlama yapacağız hemen. Diyeceğim ki mesela şuradakilerin toplamı artı x yönünde olmalı ve on Newton değerinde olmalı. Ee, sanıyorum şuradaki sıfır nokta sekiz F bir dediğim on olmalı ki yirmiden onu çıkarttığım zaman elimde on kalsın artı x yönünde. Hemen şunu yazıyorum. sıfır nokta sekiz F bir dediğim değer on Newton büyüklüğünde olmalı. F biri yalnız bırakırsam e, burada onunla çarpıyorum. F bir eşittir. Selam e, Emirhan, merhabalar. F bir dediğimiz yüz bölü sekiz mi yapar arkadaşlar? elli bölü dört, yirmi beş bölü iki Newton. Burada bir yerde kalsın. Biz yalnız e, F ikiyi sormuştuk. Bakın önemli. F ikiyi bulacaksak diğer taraftaki vektörlere de bakacağız. Şuradaki vektörleri, yani bu çizelge üzerindeki vektörleri biz sıfırlamalıyız. Bileşkesi artı x yönünde çünkü. O zaman başka bir renk alayım hemen şuradan. Kırmızı kalemle yazayım. Özellikle fark edilsin diye. sıfır nokta altı tane F bir dediğimiz değer F iki değerine eşit. Yani F ikiyi bulacaksam F biri sıfır nokta altı ile çarpmalıyım. F bir zaten dikkat ederseniz yirmi beş bölü iki idi. Yerine yazacağım. Şunu altı bölü on olarak yazalım. Çarpı yirmi beş bölü iki.
Bu bana dikkat edin. Bakın F iki değerini veriyor. Ben sorunun cevabını buradan çıkartacağım. E, altı tane yirmi beş. yüz elli mi yapar? iki tane yirmi de on da burada var. yüz elli bölü yirmi yazıyorum. Şunlar da gitti galiba. Biz bunu on beş bölü iki diyoruz. Kendi aramızda yedi buçuk olarak isimlendirilir. A şıkkı cevabımız olmalı arkadaşlar. Dördüncü sorumuzda böylelikle geçiyorum. Beşinci soru bağıl hareket, bileşik hareketle alakalı. Ee, bu soruda nehir problemleri sorulmuş. Akıntı hızının sabit olduğunu söylüyor. O noktasından yüzmeye başlamış cisim, e, yüzücüler, X Y yüzücüleri. Hızları şekildeki gibi vektör olarak gösterilmiş. Neye göre hızları gösterilmiş? Bizim için önemli bir kavram bu. Suya göre hızları gösterilmiş arkadaşlar. X yüzücüsü karşı kıyıya K noktasından çıktığına göre hemen bakalım. Akıntı hızını bulmamız gerekiyordu. Akıntı hızını bulacağız. X karşı kıyıya K'dan çıktığına göre şuradan bir çizgi atıyorum hemen. Önemli bizim için. Böyle hareket etmiş yani yukarıya doğru çıkmış K'ya doğru. O zaman akıntı hızımızı şöyle gösterelim. Şu arkadaşlar bizim için akıntı hızı. Ee, X suya atladı. Şu vektör olarak akıntı hızı ucuna eklendi ve X karşı kıyıya kırmızı yolla arkadaşlar devam etti. Bunu söyleyebiliriz. Akıntı hızı her yerde sabit ya. Y cisminin nerede karşıya çıkacağını soruyor. Ben Y cismin ucuna da akıntı hızını bu şekilde ekliyorum. Ne tarafa gidecek? Hemen şuradan renkli bir kalem alalım. Şöyle gidecek. O noktasından başlayacak. ikiye bir, ikiye bir yoluna devam edecek. Sanki M noktasına çıkar. Beşinci sorumuzun cevabı C şıkkı gibi olmalı. Soru altı hareketle alakalı bir soru. X yönünde harekete başlamış. Nereden başlamış? O noktasından başlamış. Hemen şöyle ifade edeyim. Şuradan bir yerden harekete başladım. Ve bu yönde harekete başladım arkadaşlar. Unutmayın. Önemli. Ee, hız zaman grafiğini vermiş ve cisim hareketinin ikinci saniyesine geldiğinde, ikinci saniyeye geldiğinde L noktasında. İkinci saniyede hız zaman grafiği var ya, ne kadar yol aldığını bulmak durumundayım buradan. Hemen şuradan tarıyorum. Bakın ikinci saniyede almış olduğu yol burası. Ee, bu yol iki çarpı ondan yirmi mi yapar? Yani bakın aralıklar hep iki saniye iki saniye. on var, eksi on var. İsterseniz sayılarla uğraşmayalım. Şöyle bir yöntem kullanabiliriz burada. Ee, şunu ikiye bölüyorum yine. E, bir üçgen burada var, bir üçgen burada var. İki adım attı ve L noktasına geldi. E zaten iki adım atarsan buradan L noktasına gelirsin. Çok makul. E, sekizinci saniyede nerede olduğunu sormuş. E, burada bir alanımız daha var. Hmm, bir adım daha atacağız. Şöyle bir adım daha attık. Aynı yönde. Daha sonra bakın bir üçgen daha var burada ama ters yönde bir üçgen var. O zaman geri dönüyorum. Şöyle yapıyorum. Bir adım daha atacağız bakın. Şurada bir alanımız daha var. Bir adım daha atarsak sekizinci saniyede K noktasında oluruz. Yönümüz ne? K'dan O'ya doğru. Şu yönde giderken K noktasına gelmiş oluruz diyebilirim. Cevap C şıkkı olmalı.
Geçiyorum. Yedinci sorumuz. Sürtünme de önemsiz. Eğik düzlem vermiş bize. Cisim serbest bırakılıyor. Kaç saniye sonra altı kilogramlık cismin yere çarpacağını sormuş. Ee, ona bakacağız. Ya şurada bir altmış santim var ama altmış santimlik yol almayacak. altmış santim aşağı düşecek. Almış olduğu yol burası. Bakın üç dört beş üçgeninden bunu çıkartabilirsiniz. Rahatlıkla. Hemen kırmızı kalemle göstereyim ben size. E, altmış otuz yedinin karşısındaysa buradaki yol arkadaşlar bizim için yüz santim, yani bir metre diyebiliriz. Önemli. bir metrelik yol alacak. Kuvvetlere bakalım, ivmeye bakalım. Belki hız zaman grafiği çizebiliriz. Bize yardımcı olabilir. Ee, ben kuvvetleri hemen şöyle göstereyim. iki kilogramdan dolayı burada arkadaşlar aşağı doğru bir yirmi Newton kuvvetimiz var. Şurada da e, şu tarafa doğru altmış Newton'umuz yok tabii. M G sinüs alfa olacak. M G yani altmış. Sinüs alfa yani sin otuz yedi. Sin otuz yedinin değerinin sıfır nokta altı olduğunu biliyoruz. Ve çarpılırsa şunlar zaten gidiyor. otuz altı Newton'luk kuvvet var arkadaşlar, unutmayın. Ne işimize yarar? Şunu yapabiliriz. F eşittir M A deriz. İvmeyi bulma şansımız var. İvmesi yirmi Newton bir tarafta, otuz altı Newton bir tarafta, otuz altı eksi yirmi diye yazdım ben buraya. Kütle ne kadar? Aman dikkat. Bakın kütleyi yazarken sistemdeki bütün hareketli kütleleri alacağız. Çünkü kuvvetler onları hareket ettiriyor. O zaman iki ve altı mı var? iki artı altı diye açık açık yazıyorum. Çarpı ivmemiz. İvmenin ne olduğunu bilmiyorum. Bulacağım şimdi. Burası on altı yaptı. sekiz yaptı. İvmeyi soruyor bana. İvme mis gibi buradan iki metre bölü saniye kareye çıkmış oldu arkadaşlar. Bir kenarda kalsın. Bunu şurada işaretleyelim. İvmemiz iki metre bölü saniye kare. Sonra ne yapacağız? Ne kadar yol aldı? bir metrelik yol aldı. Kaç saniye sonra yere çarpar diyor. Zaman yok. Ben formülü kullanmayı pek sevmiyorum. Genelde grafiklerden çözüyorum bunları, biliyorsunuz siz de. Şöyle yapabiliriz. Hemen bir hız zaman grafiği çizelim. Ee, ivmenin iki olduğunu biliyorum. Hızlanan bir grafik bu. Ee, dolayısıyla grafiği çizerken şöyle çizeceğim. Şöyle bir grafik olacak. İvmemiz iki, zaman bilinmiyor. Şurası t. Zaten ben bunu arıyorum. İvmenin iki olduğunu da biliyorum. Şu zaman, hız zaman grafiği şurayı belirteyim. İvme iki ise eğim iki olmalı. Yani ben buraya iki T yazmak zorundayım. Hocam niye? E, ivmemiz iki. Yani böldüğünüz zaman ikiyi vermek zorunda bize. Ee, bunu bulduktan sonra hani alınan yol da şurasıydı galiba. Bakın hız zaman grafiğinde alınan yol var. Ee, orada bir metre, yani burası bir metre çıkmak zorunda arkadaşlar. Yer değiştirmemiz. Zaman soruldu. Alan bir metre ise ben bu alanı şöyle yazabilirim. iki T çarpı T bölü iki üçgenin alanı bize bir metreyi vermek zorunda. E şu ikiler zaten uçuyor. Bunlar uçtu. T kare bir mi? T dediğimiz bir saniye çıkmalı. bir saniyede bu yolu alıyormuş demek ki. Cevabımız D olacak. Bir parça zor bir soru. Eğik düzlem kullanıyorsunuz, dinamik kullanıyorsunuz. Yani Newton hareket kanunları formüllerini kullanıyorsunuz ama hız zaman grafiği kullanıyorsunuz, hareket bilgisi içeriyor. Ama biraz uğraştığınız zaman çıkabilecek bir soru diyebilirim.
Geçtim sekizinci soruya. Atışlarla alakalı formüller de kullanılır. Daha önce söylediğim pratik yöntemlerde kullanılır bir konu atışlar. Eşit kütleli iki tane cisim vermiş. Bizim için eşit kütleli olması önemli değildi atış konusunda. E, sürtünmeden bahsetmiyorsak, hava sürtünmesi yoksa. K cisminin hareket süresinin T K olduğunu söylemiş. L cisminin hareket süresinin T L olduğunu söylemiş. Ve T K T L'nin ne olacağını sormuş bize. on metre bölü saniye atıldı. Pratik hesaplar kullanabiliriz. Eğer cisim on metre bölü saniye hızla yukarıya doğru fırlatılırsa hayatına biliyorsunuz kendisinden beş eksiğiyle yol alarak başlıyor. Burada alacağı yol o zaman bunun beş metredir diyebiliriz. Diğeri hangi hareketle devam ediyor? Dikkat edin yirmi ile atılmış ama yirmi biraz eğik bükük durmuş. Onu parçalarına ayırmak lazım. Şuradaki parça önemli. Bu galiba yirmi çarpı sin otuz olarak bulunuyordu. Sin otuz bir bölü iki. Yani burası da aslına bakarsanız on metre bölü saniye. O zaman iki tane aynı cisim var. Bakın aynı hareket yapan iki cisim. Yukarıya doğru beş metre yol alacak. Bunu tamamen bir saniyede yapacak her iki cisim de. O zaman bu da bir saniye, bu da bir saniye diyebiliriz. Cevabımız oranları soruyor bize zaten. D şıkkı olmalı. Atışlar konusunda anlaşılmayan bir şey olduğunu pek zannetmiyorum. Pratik işlemlerle yapılabiliyor. Formül falan kullanmanıza çok gerek kalmıyor. Ee, zaman kavramında e, formülü kullanmadan iş yapmak ya da alınan yol kavramında atışlar konusunda çok daha pratik sizin için. Dokuzuncu soru. Hareketle alakalı e, konum zaman grafiğini vermiş. Konum zaman grafiğinde yani şurası önemli değil. Şurası alınan yolu veriyor. Yani siz burayı bir otoban çizebilirsiniz. Ona göre konuşabilirsiniz. Hareketlinin hangi hareketi yaptığını bunun üzerinden konuşup çıkartabilirsiniz. Mesela e, şurada harekette başladı arkadaşlar. Daha sonra e, aşağı doğru öyle indik. Sıfır noktasından geçti. Sonra biraz daha ilerledi aşağı doğru. Tam olarak eksi x noktasına buraya geldi. Sonra geri döndü ve yukarıya doğru tekrar çıktı. Yani hareketli şu hareketi yapmış. Bu yolda aşağı doğru inmiş. Sonra yukarıya doğru çıkmış. Aynı noktaya da gelmiş dikkat ederseniz. Buna göre hangileri doğrudur demiş. E, konum zaman grafiğini vermiş. Aracın ilk hızını soruyor. İlk hızı sıfır mıdır? İlk hızının sıfır olup olmadığını ben konum zamandan bulamam. O mümkün değil ama doğrusal yolda hareket eden diye başlamış ya cümle. Bunun belli bir hareketi var demek ki ilk hızının sıfır olmadığını söyleyeceğim. Bakın ilk hızı sıfırdır. Bizim için doğru bir ifade değil. Konum zaman grafiğinden bu bulmam söz konusu değil yalnız. Dikkat edin. Sadece cümle içerisinden çekiyorum. Aracın aldığı toplam yol dört x'tir. Yer değiştirme dememiş. Toplam yol. Ne kadar adım attıysa say- saymak zorundayım. Aşağı doğru geldi. Burada bir iki x kadar yol aldı aşağı inerken. Yukarı doğru çıktı. iki x kadar daha yol aldı. Toplamda dört x kadar adım atmış oldu. Araç üç T anında başlangıç noktasına geri dönmüş mü? Ona da bakalım sizinle beraber. Ee, ilk anda şurada hareket noktası burası. Burada başladı harekete. Ardından eksi x noktasına kadar indi. Daha sonra döndü ve aynı noktaya tekrar geldi. Bakın işte burası aynı noktaya gelmiş durumda. O zaman üç T anında başlangıç noktasına geldi mi? Evet. iki ve üç bizim için arkadaşlar doğru cevaptır diyebiliriz.
onuncu sorumuz. Düşey yukarı atılan bir cisimle ilgili hangileri doğrudur demiş. Atıldığı yere ilk hızından daha küçük hızla gelir. Yani burada sürtünmelerden falan bahsetmemiş. Bunun sürtünmeden bahsediyorsa bir cevabı, sürtünmeden bahsetmiyorsa, hava direncinden bahsetmiyorsa başka bir cevabı var. Ee, sürtünmeden bahsetmediğine göre sürtünme varmış gibi de düşünebiliriz. İsterseniz iki çözüm yapalım. Yani sürtünme, F sürtünme yokken, sıfırken bunun cevabı ne olacak? Atıldığı yere ilk hızından daha küçük hızla gelir, doğru bir ifade olmaz sürtünme yokken. Çünkü atış hareketinde, gitme gelme hareketinde herhangi bir hizadan, herhangi bir çizgiden, düzeyden geçerken hız büyüklükleri birbirine e, eşitti. İlk hızından daha küçük bir hızla gelir demesi e, eğer yanlış olur. Sürtünmeler yoksa büyüklük olarak da bahsediyorum. Yukarı doğru çıkarken ivmesinin büyüklüğü yerçekimi ivmesinden büyüktür. Yukarıya doğru çıkarken arkadaşlar ivmenin büyüklüğüne nasıl bakacağız? Ee, bu atışın tamamında G vardı. Yerçekimi ivmesi. Yukarı doğru çıkarken ivme G olmak zorunda. Yerçekimi ivmesinden büyüktür demesi sürtünmesiz ortamda mümkün değil. Küçük ya da büyüklüğüne sürtünme varsa bakabiliriz. O yüzden bu da hatalı olmuş olur. Maksimum yüksekliğe çıkış süresi maksimum yükseklikten iniş süresine eşittir. Evet. Eğer sürtünme söz konusu değilse şuradaki süre buradaki süreye eşit olmak zorunda kalır. O yüzden arkadaşlar bunu doğru deriz. Sürtünmeler yokken cevabımız arkadaşlar D şıkkı. Yani bizim için yalnız üç olmak zorunda. Peki sürtünme varsa nasıl değerlendireceğiz? Sürtünmeden bahsetmemiş. Sürtünmeler varsa o zaman şunu söyleyeceğiz. Yukarı doğru çıkarken cisim V hızıyla aşağı doğru buna uygulanmış olan bir kuvvet var. Yerçekimi kuvveti haliyle ben bu M G'yi yazacağım. Bir de belli bir ortamda, hava ortamında aktığı için aşağı doğru e, ona etki eden sürtünme kuvveti de var. Toplam kuvvet büyük oldu. Bakın M G olmadı. Toplam kuvveti yazarken ben F sürtünme artı M G yazacağım. Bu doğal olarak M çarpı A'ya eşit. Yani eğer ivmeyi soruyorsa bana bir G'den çok daha büyük bir ivmemiz var bizim diyebiliriz. O zaman e, atıldığı yere ilk hızından daha küçük hızla gelir mi? Yukarıya doğru çıkarken arkadaşlar e, enerji kaybedecek. Aşağı doğru gelirken yine enerji kaybedecek, sürtünmeler var diyoruz çünkü. Daha küçük bir hızla gelir mi? Doğru olur. Yukarı doğru çıkarken ivmesinin büyüklüğü yerçekimi ivmesinden büyük müdür? Az önce baktık şu ivmeye B şıkkı için. O zaman gerçekten daha büyük olur yukarı çıkarken. E, daha büyük net kuvvet var çünkü. E, maksimum yüksekliğe çıkış süresi maksimum yükseklikten yere iniş süresine eşittir. Bu sürtünme yokken eşittir. Sürtünme varsa zorlayıcı bir kuvvet daha var. Sürtünme kuvveti. Bu onun çıkış süresini ya da iniş süresini arkadaşlar etkiler. Bu doğru olmaz. Eğer sürtünmelerden bahsediyorsak cevabımız arkadaşlar B şıkkı gibi olacak. Bu bir ve iki şeklinde yazılabilir. Bu soruda netlik olmadığı için böyle yaptım. Ee, soruda şunu söyleyebilirdi. Hangileri kesinlikle doğrudur?
Böyle bir şey yapınca kesinlikle doğrudur diye sorarsa biz e, sürtünme var mı yok mu diye düşünürken her ikisi alternatifi almak zorundayız. Her ikisine göre hareket edeceğiz demektir. Böyle bir netlik olmadığı için ben soruyu iki çözümlü birlikte vermiş oldum size. D şıkkı da B şıkkı da sürtünme varken yokken cevap olarak düşünülebilir. Cevabımız e, bu soruda biraz muallak. on birinci soruya geldik. Bir soru daha çözelim. on ikinci soruda ara verelim arkadaşlar. Ardından on yirmide dersimize kaldığımız yerden devam edelim. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda X ve Y cisimleri sırasıyla H ve dört H yüksekliğinden V X ve Y hızlarıyla yatay olarak gönderilmiş. E, dikkat ederseniz e, K N arasını alıyor X cismi. üç tane bölme var yani e, yatay atışta. Y cismi de N P arasını alıyor V X ve Y hızlarıyla. Ben şu yükseklikleri gördüm. E, burası bir saniyede alınacak bir yol. Bu da arkadaşlar H ve üç H demektir. Haliyle ben buna iki saniye diyebilirim. E, bu durumda diyorum ki X'in almış olduğu şu yol, yani K N arasındaki üç x'lik yol bizim için şöyle yazılır. V X çarpı bir saniye. Çünkü zaman kavramımız onun için bir. Bir de N P yolu var. Bunu Y alıyor. bir x'lik yol alıyor. Hızımız arkadaşlar V'ye. Zaman kavramına bakıyorum. iki saniyede düşüyor. Şuraya iki yazdım. Ee, ben çok fazla işlem yapmayı sevmiyorum. O yüzden şunu söyleyeceğim. V X dediğimiz burada üç var yani şu tarafta arkadaşlar. Buna üç diyorum. üç olsun. V Y dediğimiz kavram arkadaşlar dikkat edin. Burada iki var. E buna bir bölü iki demem gerekiyor. Birlik ifadeyi verecek çünkü bana. V X bölü V Y'yi sormuş galiba. üç bölü bir bölü iki. Ters çevirip şunu taklattırıp çarparsak galiba altı çıkar. Cevap A şıkkı gibi olmalı. on ikinci sorumuz. Sürtünmesi ortamda K noktasından V sıfır büyüklüğünde hızla yatayla alfa açısı yapacak şekilde eğik atılan bir cisim var. Yörünge izliyor ve yere çarpıyor. Alfa açısı büyütülürse hangileri? Aman dikkat bakın kesinlikle doğru olur demiş. Yani ince ince burada bilgiler yerleştirilmiş olabilir. Tek tek bakacağız. Yere çarpma hızının büyüklüğü artar demiş. Açı büyütülürse. Hangi hızla atıldıysa aynı hızla sürtünme yoksa yere çarpmak zorundasın büyüklük olarak, değer olarak. Yani yönü falan tabii ki değişecek, farklı olacak ama değer olarak hızın büyüklüğü aynı olmak zorunda. O yüzden biz böyle bir şeye doğru diyemeyiz. Bu arkadaşlar alfa açısı büyütülse de küçültülse de bizim için artmaz, değişmez olmalı. Cisim çıkabileceği maksimum yüksekliği artar mı cismin? Bakalım hemen alfayı arttırırsam birazcık daha böyle e, dikey bir hal alacak bu. Haliyle hız büyüklüğünün tamamı yüksekliğe çıkacak, yukarıya doğru çıkmaya. Dolayısıyla maksimum yüksekliği artar mı? Bu kesinlikle doğru. Yatayda aldığı yol azalır demiş. Yatayda aldığı yol şurası arkadaşlar, menzil.
Azalır mı, artar mı? O konuda şöyle bir bilgimiz vardı. Onu kullanalım. Alfa açısının kaç derece olduğunu bilmiyorum. Mesela otuz derece olduğunu varsayabiliriz. Biz açıyı biraz büyütelim. Mesela şöyle bir V sıfır yapalım ve toplamda açımız da altmış derece olsun. E dikkat edin, bunlar tümler açılar. Yani tümler açı olduktan sonra e, menzillerin eşit olduğunu, eşit büyüklükteki hızlarda biliyorduk. O zaman aldığı yol azalır kesinlikle demek de mümkün değil. Kesinlikle doğrudur sorusunun cevabı e, iki olmalı. Yalnız iki olmalı. A şıkkı diyebiliriz. Ufak ufak bilgiler yerleştirilmiş. Bizim için önemli. Cevap o yüzden A şıkkı olmalı. Olabilirlik tutardı. Evet, olabilir diyebilirdik, azalır diyebilirdik ama kesinlikle sorusu var burada. Kesinlikle dediği için cevabımız arkadaşlar e, yalnız iki olmalı. E, saat on yirmide ikinci dersimize başlayacağız. Ufak bir ara verelim. E, bir yirmi dakika kadar. yirmi dakika sonra arkadaşlar tekrar buradayız.